Geldi.
Hı hı.
Zira e, şunu görüyoruz mecliste e, bu dönem özellikle ana muhalefet başta olmak üzere muhalefet partilerinin siyaset üretememesini çok net bir şekilde görüyoruz.
Hı hı.
Tamamen hakaret, tamamen küfür, tamamen iktidarın yaptıklarını red, inkar eden bir tarzda e, savuşturmaya çalışan bir siyaset anlayışı geliştirdi.
Evet. Hı hı.
Yani ben soruyorum, zaman zaman kürsüden de soruyoruz. E, evet siz muhalefet partileri, özellikle de ana muhalefet, bu Türkiye için ne gibi projeleriniz var? Neyi öngörüyorsunuz? Bugüne ilişkin ne düşünüyorsunuz?
Hı hı.
Yarın ne gibi planlarınız var? Türkiye'nin çok önemli meseleleri var, gündemi var. Bu gündeme ilişkin sizin çözüm önerileriniz nelerdir? Projeleriniz nelerdir? Emin olun Rasim Bey, en ufak bir cevap yok bu konularla ilgili. Milletin e, beklentilerine yönelik e, hiçbir proje geliştiremiyor. Sorunların çözümü konusunda bırakın sorunların çözümü, bilakis sorunları derinleştiren bir tarz geliştirmiş, bir siyaset geliştirmişler. Hele ki ana muhalefet, ana muhalefet ediyor.
Evet.
An, ana muhalefet.
Ah.
O an ne varsa ona muhalefettir.
Fakat şimdi olumlu tarafından da bakalım Ahmet Bey. M H P ve B D P'nin tavrını ben çok sağduyulu buluyorum bu süreçten beri. Yani olabilir, yani mecliste görüyorum ne kapışıyorsunuz, bir gerzek merzek böyle abuk subuk laflar <laughs> edildi, onu gördüm ama meclis ayrı zaten. Bu meclisi ayrıca konuşmak lazım. Ama baktığınız zaman Devlet Bahçeli'de, e, Selahattin Demirtaş'ta daha olumlu.
Evet, o konuda da e, meclis kürsüsünde de dışarıda da e, gene basın aracılığıyla birçok kere teşekkür ettik. Hakikaten Devlet Bahçeli bir devlet adamlığı e, görüntüsü çizdi e, ve kendi tabanını sağduyuya çağırdı.
Hı hı. Evet.
Yine e, B D P'nin eş başkanı Selahattin Demirtaş hakeza aynı şekilde.
Hı hı. Evet.
Tabii onların e, bu sağduyulu tutumlarından dolayı da müteşekkiriz kendilerine. Teşekkür ediyoruz.
Evet.
Yani doğrusu bu, olması gereken bu.
Evet.
Ve buradaki e, oynanan büyük oyna kendi tabanlarının alet olmaması noktasında ciddi çağrılarda bulundu.
Hı hı.
Tabii bu çağrıların aynısını biz ana muhalefetten de beklerdik.
Evet.
Çünkü sorumluluk sadece iktidarda değildir.
Doğru.
İktidarın sorumluluğu vardır. Evet, sorumlu siyaset yapmak durumunda ama muhalefetin de sorumluluğu var. Hele ki ana muhalefet, demokrasilerde vazgeçilmez bir şeydir ana muhalefet aynı şekilde. Yani tek başına düşünün mecliste sadece AK Parti milletvekillerinin olduğunu.
Doğru, doğru.
Böyle bir demokrasi zaten çok doğru bir demokrasi olmaz, doğru değil.
Hı hı.
Ama muhalefet de niçin vardır? Muhalefet de sonuçta milleti temsil ediyor. Bak ben şunu çok emin olarak söylüyorum.
Evet.
Eğer ana muhalefet, muhalefet o muhalefet görevini yapmış olabilselerdi, muhalefetin de beklentilerini meclise taşıyıp sorunların çözümü noktasında gayret gösterebilselerdi, belki bugün bu Gezi Park olayları olmayacaktı.
Evet.
Muhalefetten, e, muhalefet görevlerini yapamamasından kaynaklanan bir şey aynı zamanda.
Zaten biraz öyle oldu. Yani C H P'nin hiçbir zaman iktidara gelemeyeceğini e, bilen, hisseden kitleler biraz da onun için sokakta bu ortamı yaratıyorlar gibi geliyor bana. Dediğiniz doğru. Yani C H P ile AK Parti arasında gerçek bir rekabet olsa, gerçek bir siyasi rekabet olsa işler bu noktaya gelmezdi.
Ya bu muhalefet belki siyaseten AK Parti'nin işine geliyor olabilir, yarıyor olabilir ama bu muhalefet olduğu müddetçe biz iktidar olmaya devam ederiz tek başımıza.
Ama Türkiye'nin yararına değil, evet. Ama Türkiye'nin yararına Değil, aynen öyle.
Ama Türkiye'ye Yararlı değil.
Türkiye'nin yani, yani siz tabii AK Partilisiniz, AK Parti düşüneceksiniz ama biz önce Türkiye'yi düşünmek zorundayız.
O açıdan kesinlikle Türkiye'nin faydasına olacak muhalefeti biz de bekliyoruz.
Faydasına değil maalesef. Zaten biraz ondan. Yani oradaki mesela referandum da istemiyorlar. Yani o gençler tabii şimdiki artık diyebilirim ki iki üç Haziran'dan sonra hakikaten provokatörler ele geçirdi bu e, olayların seyrini ama ilk gün oraya giden doksan doğumlu, doksan bir doğumlu gençler son derece samimi. İşte kendilerince çok güzel pankartları var. İşte diyor ki ee, sinek ilacının arabasının arkasından koşan bir nesli biber gazıyla korkutamazsınız falan. Böyle esprili. Zaten ben o alacakaranlık operasyonunda polisi de çok da orantısız güçte buluyorum. İlk gün yani çok ciddi bir kötü bir ortam oluştu. Sonra da bir işler karıştı.
Şimdi e, tabii Rasim Bey, yani o ilk e, zamanlardaki olay masumane başlamış olabilir.
Evet.
Hakikaten e, evet, yani demokrasilerde, hukuk devletinde de e, bizim muhalif seslere de e, hoşgörülü olmamız lazım.
Ya kendi haklarını, sivil haklarını talep ediyorlar. Yüzde yüz.
O konuda katılıyorum sonuna kadar. Konuşsunlar, bağırsınlar, çağırsınlar.
Ama onu Bülent Arınç da öz eleştiri yaptı. O ilk günkü o e, polis müdahalesi çok sertti.
Şimdi, şimdi bakın e, şöyle de bir husus var. Evet, özgürlükler sonuna kadar katılıyorum.
Hı.
Herkes özgürce e, kendini ifade edebilsin.
Tabii kendini ifade edecekler. Demokrasi bu demek.
Ama demokrasilerde bir başka husus daha var. Bir kişinin özgürlüğü bir başka kişinin özgürlüğün başladığı yerde biter.
Tabii tabii.
Yani siz benim aracıma zarar veremezsiniz.
Araba kıramazsın, ortalığı yıkamazsın.
Bana hakaret edemezsiniz.
Tabii.
Bana küfür edemezsiniz.
Yüzde yüz canım o.
Beni darp edemezsiniz. E, dolayısıyla e, bunlar olmadığı müddetçe, şiddet olmadığı müddetçe, hakaret olmadığı, küfür olmadığı müddetçe e, tabii ki demokratik hak ve taleplere duyarlı bir iktidarız biz. Eğer bizim demokratik gelişmemiz olmasaydı, hakikaten AK Parti süreci içerisinde Türkiye'nin demokratikleşme noktasına gelmiş olduğu bu aşama olmasaydı, bugün bu eylemler günlerce devam edebilir miydi?
Öyle olmak zorundasınız.
Mümkün müydü?
Evet. Bir de orada tuhaf bir şey var Ahmet Bey.
Demokrasi var ki bu eylemler var.
Şimdi mesela hep AK Parti, ben AK Parti destekleyen bir gazeteciyim. Bir kimliğim biliniyor ama AK Parti desteklemeyen bir gazeteci. Çok da meşhur bir televizyoncu Reha Muhtar. Bu süreçte bir yazı yazdı. Ben onu birazdan arkadaşlar şimdi V T R'yi hazırlasın. Burada tuhaf bir şey var. İlk günkü eylemden itibaren hedef sizin grup başkan vekili olduğunuz parti de değildi. Direkt Recep Tayyip Erdoğan.
Evet, çok doğru.
Hedef, yani mesela bazı yorumcular, efendim bizim AK Parti'ye sorunumuz yok, Tayyip Erdoğan. İşte bu Recep Tayyip Erdoğan'ı izole etme, yalnızlaştırma ve Erdoğansız bir AK Parti, Erdoğansız bir hükümet yaratma stratejisi hakikaten mide bulandırıcıydı. Bir Reha Muhtar'ın o yazısına bir gidelim. Yani bakın hiç hayatında AK Parti'ye oy vermemiş. Recep Tayyip Erdoğan'a ve AK Parti'ye çoğu zaman muhalif olmuş. Kimliğini bildiğiniz bir gazeteci Reha Muhtar ama dürüst ve objektif analiz yapıyor, realist analiz yapıyor. Bir bakalım, bir onu izleyelim. Ondan sonra Ahmet Aydın'la bu Tayyip Erdoğan'a, sadece ve sadece Tayyip Erdoğan'a yönelen bu muhalefet biçimini bir analiz edelim.
Tayyip Erdoğan'a yönelik bir muhalefet. Son olayların arkasından sürdürülen kampanyada bir şey dikkatimden kaçmıyor. Göstericilerin tepkisi esas olarak bir kişinin üzerine yoğunlaştırılıyor. Doğal olarak o kişi Başbakan Recep Tayyip Erdoğan. İlk bakışta ne olacaktı yani diyebilirsiniz. Tayyip Erdoğan'a değil de bize mi yönelecekti tepki diye söylenebilirsiniz. Elbette haklısınız. Erdoğan A K P'nin genel başkanı, üstelik başbakan ve her konuda kamuoyunun karşısına çıkan ilk ve tek isim. Böyle olması doğal. Doğal ama yine de ben bu işte bir bit yeniği seziyorum. Muhalefet esasen parti olarak A K P'yi değil, şahıs olarak Tayyip Erdoğan'ı hedefliyor. Muhalefet Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'le görüşüyor, durumu ona şikayet ediyor, görevini yapmasını istiyor. Basının önemli bir bölümünde Abdullah Gül ve bazı bakanlar kurtarıcı isim olarak lanse ediliyor. Bunların olması çok doğal. Yine de bütün bir tepkinin A K P'ye değil, tek bir adama yönelik yoğunlaşması bazı hatıraları aklıma getiriyor. Mesela ANAP'a karşı da mücadele ederken partiyi değil, Turgut Özal'ı hedef almıştı muhalefet ve derin siyaset. Çok ince bir politikayla ANAP'la Turgut Özal arasına ince bir çizgi çekmişti. Özal'ı Çankaya'nın şişmanı diye suçlarken Mesut Yılmaz'la ANAP'ı ayrı tutmuş ve korumuştu siyaset ve büyük sermayeden oluşan muhalefet. Acaba diyorum aynı stratejik muhalefet anlayışı mıdır bu? Ne mi olmuştu o zaman? Özal'la Mesut Yılmaz ve ANAP arasında derin bir çizgi oluşup bağlar birbirinden koptuktan sonra önce Özal Cumhurbaşkanlığında tek kaldı ve gitti. Sonra da ANAP eridi ve bitti. Bu analiz çok önemli. Recep Tayyip Erdoğan'ı sevsin sevmesin herkes bu derin noktayı gözden kaçırmamalı.
Evet, bir AK Parti yandaşı yazar değil, AK Parti'ye hiç oy vermemiş. AK Parti'ye on bir yıldır muhalefet etmiş. Fakat objektif ve realist bir yazar bu analizi yapıyor. Reha Muhtar hepinizin tanıdığı ünlü televizyoncu ve köşe yazarı. Recep Tayyip Erdoğan'a yönelik muhalefettir. Evet Ahmet Bey, sadece Recep Tayyip Erdoğan'a yönelen bu muhalefet nasıl yorumluyorsunuz?
Evet, e, tabii Recep Tayyip Erdoğan'ın e, ciddi bir lider olduğunu gösteriyor. Hakikaten çok güçlü, çok etkili, çok kararlı bir lider. İşte o lider gittikten sonra gerisini herhalde götürürüz gibi bir algı var.
Evet, evet öyle bak.
Birincisi bu. İkincisi benim şahsi kanaatim. Tabii malum önümüzdeki dönemlerde çok önemli seçim süreçlerinden Türkiye geçecek.
Çok önemli, evet.
Çok önemli yerel seçimler akabinde ilk defa Türkiye'de halk kendi cumhurbaşkanını seçecek.
Doğru.
Cumhurbaşkanı seçimi var.
Doğru.
Ve dolayısıyla e, gerek yurt dışından gerek de içerideki işbirlikçilerle birlikte e, biz bu iktidarı ve hele ki olası bir cumhurbaşkanı adayını, olur olmaz o nasip kısmet o gün geldiğinde oturulur konuşulur.
Hı hı. İnşallah.
Bunu nasıl yıpratırız? Nasıl götürebiliriz? Çünkü demokratik kanallarla götürme şansları kalmadı.
Doğru.
Yani yedi seçim yapmışız.
Sandıkta kimin kazanacağı belli, herkes bunu biliyor.
Bakın yedi seçim yapmışız. yedi seçim.
Evet.
Yani Türkiye'de, dünyada tarihi eşi benzeri yoktur. üç tane genel seçim, iki yerel seçim, iki referandum.
Evet.
Ezici bir güçle iktidar olmuşuz her seçimde. Çoğunlukla başa gelmişiz.
Tabii tabii tabii.
Ve iktidarlar genelde yıpranmasına karşın biz her seferinde oyumuzu artırarak iktidar olmuşuz.
Oy arttırmış. Doğru.
E bunu görüyorlar. Bu millet artık Recep Tayyip Erdoğan'ı keşfetti. Bu millet kendinden birini keşfetti. Ve ilk defa milli irade hakim olmaya başladı AK Parti ile birlikte.
Evet.
Biz ne yaptık? Vesayet makamlarını elimizin tersiyle ittik. Ergenekon'u, Balyoz'u, e-bildirilere karşı ciddi bir dik duruş sergiledik.
Evet.
Çetelere, mafyaya karşı mücadele verdik. Ve dışarıdan içeriden gelen her saldırılara Sayın Başbakanımız hakikaten çok etkili bir şekilde, çok kararlı bir şekilde bir karşı duruş sergiledi. Diklenmedi ama dik duruşunu gösterdi. Yeri geldi İsrail'e one minute dedi, yeri geldi Amerika'ya ağzına geleni söyledi.
Evet.
Avrupa Parlamentosu'na bugün gene aynı ifadeleri kullandı. İşte böyle bir lider. Ve Türkiye'de liderler kolay doğmuyor. Ve böyle bir lider olduğu müddetçe de
Onun için Recep Tayyip Erdoğan'ı izole edelim, yalnızlaştıralım, biz sonra AK Parti'yi hallederiz düşüncesi var.
e, mu muhtemelen öyle e, ve e, öbür türlü de halledecek şansları kalmadı.
Çok önemli Recep Tayyip Erdoğan liderliği, şunu da kabul etmemiz lazım. Şüphesiz sizlerin büyük katkısı vardır, doğru, ama Recep Tayyip Erdoğan olmasaydı AK Parti'ye bir şey olmazdı.
Ya, tartışmasız. Tartışmasız lider. Bakın diğerleri genel başkan, diğerleri müdür, genel müdür, şu bu olabilir ama lider yok ha.
Evet.
Yani hakikaten ben e, yaşım belki çok fazla değildir ama bu yaşıma kadar işte e, Türk siyasi tarihinin ender doğmuş olduğu liderlerden bir tanesidir.
Doğru. Yok o zaman. Siyasi tarihte.
Ve bu lider her geçen gün liderliğini perçinliyor.
Evet.
Bakın yüzde kırk dokuz, yüzde elli oy aldık. Yapılan anketlerde yüzde elli iki, yüzde elli üç çıkıyor.
Evet.
Ve bu muhalefet böyle yaptığı müddetçe de bu oran daha da artacak. Hep bunu söylüyoruz biz.
Doğru.
Çünkü millet için dertlenen, millet için yeri geldiğinde gözyaşı döken, millet için mücadele eden, yeri geldiğinde değil elini, başını taşın altına koyan bir liderdir. Millet bunu keşfetti.
Peki şu an başbakan sanatçılarla ne konuşuyor sizce? Ne, nasıl bir şey gidiyor?
Şimdi bakın, Başbakanın kararlı duruşu var. Başbakanımızın mizaç itibariyle böyle bir e, tatlı sert görüntüsü var. Ama yeri geldiğinde de kesinlikle delikanlıdır, merttir, e, yüreklidir.
Delikanlı, mert, benim sevdiğim bir tarzı var. Evet.
Sonuna kadar da kararlıdır bu noktada. Ama yeri geldiğinde de diyor ya, yeter ki Türkiye kazansın, ben kaybetmeye Razıyım.
Referanduma gidilecek mi Ahmet Bey? Öyle gözüküyor. Yani şu an dün, dünden, dünden konuşulan şey kamuoyu oylaması da deniyor.
Tabii teknik tabir, ha, teknik tabir itibariyle belki referandum olarak değerlendirir.
Kamuoyu yoklaması İstanbul.
Plebisit, plebisit dedikleri şey e, o, o, olabilir.
Plebisit. Plebisit. İstanbul çapında sadece.
Ya demokrasi budur aslında. Bakın buna da karşı çıkıyorlar. Şimdi bunlar ne istiyor?
Olabilir ama referandum yani İstanbul çapında plebisit bence gerekli. Yani bu krizi o çözer.
O olabilir.
Yani bir buçuk iki ay sonra falan.
Kesinlikle. Ama şu var Rasim Bey, şimdi olay yeşil olayı değil.
Evet.
Olay ağaç sevgisi değil.
O olay ondan çıktı da o ondan çıktı.
Olay büyük bir olay. Ve bu olay yeni bir olay değil. Aslında baktığımız zaman bakın ee, bu olay vuku bulur bulmaz kırk beş dakika sonra Uluslararası Af Örgütü rapor yayınlıyor.
Hı hı.
Hemen anında C N N'i, B B C canlı yayına bağlanıyor. Daha olay başlamadan yurt dışı kaynaklı tweetler atılmaya başlanıyor. Ee, kesinlikle bir operasyon oldu belli.
Operasyon mu var diyorsunuz? Ama hemen en başından dememek lazım. Yani o Gezi Parkı'na oraya ilk giden doksan doğumlu gençlerle provokatör değil.
Bakın onları ayırt ediyorum. Bakın onlar ayırt ediyorum.
O ilk iki günden sonraki süreç diyorsunuz.
Bakın özellikle yeşile, çevreye hassasiyeti olanlara ben teşekkür ediyorum. Yani biz de çevreci bir partiyiz, çevreci bir iktidarız.
Tabii.
Bakın sadece İstanbul için konu gelmişken söyleyeceğim ben. İstanbul'da otuz milyon metrekarelik yeşil alan vardı iki bin dörtte. iki bin dörtte belediye aldık. iki bin on ikiye kadar sekiz yılda otuz milyonda elli milyon metrekareye yeşil alanı çıkarttık biz.
elli milyon mu şu an? Evet.
Kesinlikle elli milyon metrekareye çıkarttık ve bir milyon yedi yüz seksen beş bin küsür ağaç sadece İstanbul Belediyesi dikti. E AK Parti iktidarı olarak iki milyar sekiz yüz milyon fidandan, ağaçtan bahsediyoruz biz.
Evet. Doğru, doğru.
Yani biz çevreci, yeşil, yeşili seven e ve bu noktada masumane bir şekilde yeşile olan hassasiyetlerinden dolayı bir olayı başlatmış olanlar olabilir.
Yok canım, Veysel Eroğlu falan da başarılı bir bakan, evet.
Ya da başlayan bir olaya katılanlar olabilir.
Evet.
Ama gelinen noktada şunu gördük.
O direniş başladı sonra evet. Sonra.
Olay yeşille sınırlı değil. Bakın şu anda özellikle Türkiye'nin son yapılan hesaplamalara baktığımızda iki bin ikideki faiz oranları kalsaydı Türkiye'nin kaybı altı yüz kırk iki milyar lira olacaktı. altı yüz kırk iki katrilyon lira biz faizlerden tasarruf etmişiz.
Evet. Hı hı.
Yani bu ülkenin milletimizden toplanan her yüz liranın seksen beş lirası doğrudan faizlere gidiyordu iki bin iki yılında.
Evet, evet, evet.
E şimdi bu yatırıma gitmeye başladı.
Evet.
Türkiye peki son yıllarda petrol buldu mu? Ciddi petrol rezervi. E gökten altın da yağmadı. Potansiyelimiz aynı potansiyel değil mi?
Evet, evet.
Türkiye'nin aynı kaynaklar ama bu kaynaklarla biz ne yaptık? Bir taraftan yirmi üç buçuk milyar dolarlık I M F borcunu ödedik.
Aha.
Biz borç vermeye başlıyoruz inşallah.
Evet, evet, evet.
Öbür taraftan Merkez Bankası döviz rezervimizi yirmi yedi buçuk milyar dolardan aldık. yüz otuz beş milyar dolarlara kadar çıkarttık. İhracatımızı otuz altı milyar dolarlardan aldık. yüz elli üç milyar dolarlara kadar çıkarttık. E, kişi başı milli gelirimiz üç bin beş yüzlerden on bir bine yaklaştı.
Evet.
Toplam milli gelirimiz iki yüz otuz milyar dolarlardan çıktı, sekiz yüz milyar dolarlara kadar çıktı.
sekiz yüzü geçti.
Yani biz, biz ne yaptık?
Bunların hiçbir şüphe şeyi yok değil mi? Bana başarılı.
Biz yeni bir şey bulmadık. Değişen ne oldu? Değişen zihniyet oldu. Değişen iktidar oldu, değişen başbakanlar oldu.
Peki Gezi Parkı'nda Topçu Kışlası'nda niye ısrar ediyorsunuz? Bir de, bir de öyle sorular sorar. Niye Topçu Kışlası?
Şimdi bakın şu var. Bir defa Bu Taksim projesi iki bin on bir yılında seçimlerden önce İstanbul halkının onay, onayına sunuldu.
Siz sundunuz mu bunu? Mesela diyorlar ki o Taksim platformu kardeşim Topçu Kışlası AK Parti'nin programında yok. Nereden çıktı bu?
Ya şimdi AK Parti'nin bütün programına tek tek şeylere koyamazsın ki. Ama seçim beyannamesinde söyledi.
AK Parti vaat etti mi?
Vaat etti.
iki bin on bir seçim beyannamesi Topçu Kışlası var mı?
Vardı. Orada vaat etti ve seçime gittik, yüzde elli oy aldık İstanbul'da.
Var mı Topçu Kışlası?
Vardı. Vardı seçim.
Yok diyorlar.
Hayır, seçimde vardı. Seçimden, seçimden, seçimden önce söyledik biz bunu.
Üçüncü köprü de var. Üçüncü havalimanı.
O yedi tane eylem planı vardı.
Taksim Meydan düzenlemesi var.
Kesinlikle. Arkasından ne oldu? Peki bu e, Beyoğlu Belediyesi'nden geçti bu proje. Sonra ne oldu? İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne gitti.
C H P de onayladı.
C H P'de dahil oy birliğiyle Büyükşehir Belediyesi'nden çıktı.
Onlar diyorlar ki yayalaşmaya evet dedik, Topçu Kışlası evet demedik.
Hayır, asla, bu bir bütündür. Ve şu anda bu bir bütün bir proje ve bu projeye C H P'nin de altında imzası var.
Bir bütün evet verdiler diyorsun.
Ne dedi C H P'nin genel başkan yardımcısı? Eğer C H P'nin altında imzasını bulursanız ben istifa ederim demişti, değil mi?
Gürsel Tekin öyle söyledi.
E, var, imzası var.
Onlar diyorlar ki yaya, biz, top, biz yayalaştırmaya evet dedik. Siz diyorsunuz ki toplu beraber bu.
Bırak. E peki yayalaştırmaya evet dediler. Şu anda yapılan yayalaştırmaya karşı yapılan eylem. Niye yayalaştırma eylem yapıyor?
O daha Topçu Kışlası ilgili bir şey yok.
Daha Topçu Kışlası'na girmedik. Bakın.
O şeyler, trotuarlar yıkıldı falan filan.
Şu anda şu anda yayalaştırma projesi yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Trafiği alttan veriyoruz. İstanbul'un daha rahat nefes alabileceği, daha rahat geniş mekanların olabileceği, gezebileceği, istirahat edebileceği daha geniş alanlar, daha yeşil alanlar yapıyoruz. Ya buna karşı çıkıyor.
Ne?
Yeşilim diyenler, çevreciyim diyenler, yeşili sevenler daha çok yeşil alana karşı çıkmış oluyor, farkında değil.
Evet.
O arada ne oldu? Beş tane ağaç söküldü, Abide-i Hürriyet Parkı'na gitti, döküldü, dikildi.
Yıkıldı.
E bir tane duvar yıkıldı. Üç beş tane çalılık düzeyinde belki ufak tefek araçlar zarar görmüş olabilir, ağaçlar. Ama işte madem, madem yayalaştırma projesini biz evet dedik, şu anda yapılan zaten yayalaştırma projesi.
Taksim dümdüz olduğunda daha büyük bir yeşil alan olacak mı?
Çok daha büyük bir yeşil alan açacak. Bakın yüz bin metrekarelik yeni bir alan var.
Çünkü ben de Taksim gezisiyle
Taksim'in tamamı öyle.
ha, Taksim gezisiyle yani Taksim Gezi Parkı ile Taksim Meydanı'nın eşitlenmesi gerekir. Şu an orada çok tuhaf bir park, Gezi Parkı. Yani aşağı iniyorsun, yukarı çıkıyorsun. Orada İsmet İnönü'nün villasının önü olduğu için.
Şu, şu anda bakın Sayın Başbakanımız da ifade etti. Orada Topçu Kışlası'nda büyük bir kapı açılıp aslında Gezi Parkı ile Taksim, Taksim Meydanı arasında şey yapılır.
Ama diyorsunuz ki referandum eğer plebisitten Topçu Kışlası hayır çıkarsa milletin iradesine saygılıyız.
Evet. Biz doğru yaptığımızı düşünüyoruz ama ama şu var, şu anda tabii bir de yargı kararı var, yürütme.
Peki o şöyle diyenler var. Ha. Heh, onu diyecektim Ahmet Bey. Yargı kararı yürütmeyi durdurma dedi.
Yargı kararı bekliyoruz.
Ne olacak şimdi?
Şimdi dava kesin karar değil, yürütmeyi durdurma.
Bir daha uğraşırsınız.
Dava devam ediyor, itirazlar yapıyor. Dava esastan karara bağlandığı takdirde tabii ki mahkemenin kararına takdirine saygı duyarız.
Ha.
Ama iptal oluruz ya da iptal olmazsa devam edersek ne yaparız? Bir defisit yaparız. İstanbul halkı ne derse biz ona saygılı oluruz ya. Bundan ötesi.
Ha.
Ya demokrasi budur zaten ya.
Tabii.
Hukuka saygılıyız diyoruz. Yargıya saygılıyız.
Mesela bakın ben şöyle düşünüyorum.
Milletin iradesine saygılıyız.
Ahmet Beyciğim, ben şöyle düşünüyorum. Topçu Kışlası'nın zamanında C H P'nin e, tek parti diktatörlüğü zamanında, açık konuşalım. bin dokuz yüz kırkta Lütfü Kırdar tarafından yok edilmesi bir tarih katliamıdır.
Stada dönüştürüldü.
Oradaki İnönü Stadı ve birkaç otel de katliamdır.
Kesinlikle.
O bütün o İnönü Stadı'nı ve birkaç oteli de yok edip tamamen orası bir Central Park olsun dediğin zaman da bakıyorsun bu çevrecilerin bir kısmı yok oluyor. Sermaye çünkü rahatsız oluyor.
Ya o Sarıyer'in oraya o kadar orman alanı söküp üniversiteyi kurmadılar mı?
Neyse koy, koydular.
Kimin sesi çıktı?
Ben bu hafta o Koç Holding'le ilgili çok şey yazdım.
Ki, ki, kimin sesi çıktı?
Eh, şimdi bu arada bu arada şunu söyleyeyim ama yeniden Topçu Kışlası'nı koymayı ben de bir tiyatro dekoru olacak diye düşünüyorum. Bana göre meydan projeniz muhteşem. Ben inceledim. Taksim Meydanı ile Taksim Gezisi eşitlenip orası Elmadağ kadar bir dümdüz yeşil alan olursa çok daha iyi olur diye düşünüyorum ben. Ha, Topçu Kışlası'nın yok edilmesi bir tarih katliamı. Ama yeniden yapılması imitasyon olacak diye düşünüyorum.
Bakın yeniden yapılması da aslına uygun olarak yapılacak.
Olacak ama yani tabii çok tartışılır, evet.
Aslında, hayır, aslında çok önemli bir mirastır. Ve şu var, İstanbul gibi bir şehirde şehir müzesi yok ya. Böyle bir kentte.
O şehir müzesinde başbakan haklı.
Ve onu o şekilde istifade edelim.
Şehir müzesinde başbakan haklı.
Yani o kadar o kadar tarihi varlıklarımız var ki depolarda çürüyor.
Yani bir yere şehir müzesi, İstanbul'un şehir tarihi müzesi yapılması lazım. Bu arada İstanbul demişken Taksim'de şu an arkadaşımız var değil mi arkadaşlar? Çağrı Ulu şu an Taksim'de. Çağrı, beni duyabiliyor musun?
Evet evet duyuyorum.
Çağrı, şu an Taksim'de durum ne? Yine ortalık yangın yeri mi? Yoksa toparlandı mı? Normal hayat düzeneği sürüyor mu?
Ee, Rasim, şu an Taksim çok kalabalık, aşırı derece bir kalabalık var. Gerek Gezi Parkı, gerek Taksim Meydanı, yani iğne atsanız yere düşmeyecek cinsten bir kalabalık var ancak oldukça sakin. Herhangi bir olay yok, herhangi bir taşkınlık yok. Buraya bugün anneler geldi. Özellikle dikkati çeken buydu. El ele tutuşarak yürüdüler, sloganlar attılar. Taksim Meydanı'nda mum yaktılar, iyi dileklerde bulunuyorlar. Diğer yandan da polis hem Cumhuriyet Anıtı'nın önünde hem de A K M önünde bekleyişini sürdürüyor. Herhangi bir e, müdahale yok, herhangi bir tartışma yok. E, şu an gayet bir sükunet hakim Taksim'de ama ilerleyen saatlerde tabii ne olur? Burasının, burada bir hareketlilik yaşanır mı? Polisin bir müdahalesi daha gelir mi? Tabii onu da bize zaman gösterecek. Şimdilik Taksim oldukça sakin ancak yoğun bir kalabalık var.
Gezi Parkı'nda durum ne? Bir Gezi Parkı'na doğru git. Gezi Parkı'ndaki durum ne şu an?
Rasim, beş dakika önce Gezi Parkı'ndaydık. Arkadaşlarımızla girdik. İçeride e, çadırını kuran, e, gerek işte sazını gitarını alıp çalan, yani bir bayram havası var. Orada yine bir, bir piyano resitali var.
Ha.
E, Gezi Parkı'nda da bir bayram havası var. Yani e,
Ya piyano resitali var, gayet güzel. Orada hiçbir yine böyle provokatörlerden falan temizlenmiş durumda şu an o zaman.
yok yok hiçbir taşkınlık yok. Hiçbir taşkınlık yok. Hatta e, bir ara sadece polis A K M önünde bekleyişini sürdürürken e, kalabalığın arasından çevik kuvvete bir pet şişe atıldı. Onu da sağduyulu vatandaşlar hemen durdurdu. Yani bir taşkınlık çıkmasın, bir olay yaşamayalım diye hemen E, dindirdiler onları da. E, başka da e, hiçbir şekilde bir şey olmadı.
Güzel.
Gayet sakin, sükunet hakim A- ama dediğim gibi oldukça kalabalık.
Güzel. Taksim. Peki o şeyler temizlendi mi? Yani o yakılmış arabalar, otobüsler, her taraf böyle savaş görüntüsü.
Tabii tabii tabii. E, zaten yakılıp yıkılan bu araçlar, gerek sokakların e, önüne kapatılan barikatlar bundan e, bir iki gün önceden temizlenmeye başlanmıştı. Biz yine Taksim'deydik. Gece saatlerinde iş makineleri ve kamyonlar gelerek e, temizledi. Sadece e, Harbiye'ye giden yolda Cumhuriyet Caddesi'nde ve Sıraselviler Caddesi'nde e, küçük bir barikatlar var. Onları da polis ekipleri çalışmalarını devam ettiriyor. E, yavaş yavaş kaldırıyorlar ama Taksim'e...
Şu an Taksim'de hayat normale döndü. Metrolar çalışıyor.
Evet.
Şu an vatandaşlarımız dilediği gibi Taksim'e gidebilir.
Evet, evet.
Artık oradaki kaos ve anarşi ortam bitti. Doğru mu Çağrı?
Aynen dediğiniz gibi öyle.
Evet, çok güzel.
Aynen öyle.
Tamam, çok teşekkür ederiz sana. Bir şey olursa yine Allah korusun ama bir şey olursa yine sana bağlanacağız. Çok teşekkür ederiz Çağrı. Sağ ol.
Peki.
Şimdi Üstad, Taksim toparlanmış yavaş yavaş. Burada plebisit kararı bence bir rahatlatacaktır toplumu. Ben bence İstanbul görmemiz de lazım. Çünkü efendim halk böyle istiyor. Ya halk kim bir görelim yani bir.
Görelim hele halk, halk ne istiyor?
Bir halkı halkı bir görelim ya. Bir İstanbul halkı ne, neymiş bu İstanbul halkı bir görelim. Eğer o karar çıkarsa milli iradeye saygılı olmak lazım İstanbul halkına.
E, kesinlikle doğrusu bu. Demokrasi de bu değil mi ya?
Aynen öyle.
Bakın İsviçre ayda bir, iki ayda bir neredeyse bu tür referandumlar, plebisitler yapıyor.
Aynen öyle. Tabii.
Aslında e, gelişmiş ülkelerde, e, çağdaş demokrasilerin uygulandığı birçok ülkede daha sık aralıklarla bunu yapıyor.
Çok sık, evet. Yani aslında belki şu da AK Parti'ye şöyle bir ders olmalı. Belediyenin bu tür kritik projelerinde plebisite gidilmesi lazım.
Olabilir, olabilir. Bu düşünülebilir.
Çünkü çünkü yani bakın böyle şeyler oluyor. Yani ne var? Bir şey var, hemen gidilmesi lazım. Hemen irade alınması lazım. Yerel çapta, şehir çapında bunun yapılması lazım.
Tamam. Ya bir şekilde e, orada yaşayan insanların da bu karara dahil edilme e, sürecini başlatmış oluruz.
Tabii.
O, o açıdan da çok önemli olur.
İra
Çünkü insanlar e, o şekilde irade gösterdiği zaman o olaya da sahipleniyorlar. Bu açıdan da bunu yapmak lazım ama takdire de saygı göstermek lazım.
Aynen öyle.
Şimdi benim e, özellikle e, gördüğüm şu.
Tabii tabii tabii. Halk ne derse o.
Yani tabii şu anda yüzde elli ile e, biz belki iktidara gelmişiz ama yüzde yüzün iktidarıyız aynı zamanda.
Tabii öyle olması lazım.
E, bu açıdan da bu açıdan da e, bu milli iradeye herkesin de saygı göstermesi lazım. İşte şu andaki hakikaten bu özellikle kaos oluşturmaya çalışanlar, krizden medet umanlar ya da bulanık sudan balık avlamaya çalışanlar, e, faiz lobicileri olabilir, halen darbe heveslileri olabilir.
Faiz lobileri mi? Evet.
Yani milli iradeyle çünkü artık kendi amaçlarına ulaşamayacaklar. Yani onu görüyorlar. Sonuç ortada.
Artık bir askeri darbe olmaz ama başka tür vesayet girişimleri, böyle bir sermaye ile devletin içindeki kimi görevli, böyle, böyle şeyler olabilir.
Başka türlü vesayet girişimleri, başka şeyler. Ama artık milletimiz uyandı.
Dikkatli olmak lazım. Yok yok.
Türkiye eski Türkiye değil. Artık millet gerçekten kendi kendini idare etmeye başladı.
Ona hiç şüphe yok.
Ve millet artık aldanmıyor.
Şunun bilinmesi lazım Ahmet Bey.
Aldanmıyor artık. Kimseye aldanmıyor.
Adnan Menderes katledildiğinde Radyosunun başında hüngür hüngür ağlayan ama sokağa çıkmaya korkan o millet artık yok. Artık bu millet herhangi bir şeyde bu halkın yüzde altmış beşlik dindar muhafazakar kesimi de sokağa çıkar. Ki bence ben sokağa çıkmayı falan çok olumlu bulan bir insan değilim.
Çok doğru. Evet.
Bakın bu mitinglerde ben bakıyorum AK Parti mitingleri yapmasın, e, ortam gerilmesin. Bakın toplumu tanımıyorsunuz. Toplumu iyi tanımak lazım. Ben on iki Eylül iki bin on referandumundan evvel seksen bir vilayette yüzü aşkın konferans verdim. Ve o insanların çoğunluğu sokağa çıkmak